Çok güzel. Evet. Gençler, İstanbul'dayız. Gene bir diversiyon cerrahisi yapmak zorunda olduğumuz, midesi çok dilate, bir aydır falan yemek yiyemeyen ve olabildiğince kaşektik hale gelmiş bir vaka. Bugün vatını açınca yetişebildiniz, kusura bakmayın. E, safra yollarını da tıkayan bir hadise var ama safra yolları ile birlikte midesi burası gato oluşturmuş durumda şu anda. Ama bir şans verilmesi lazım ama önümüzdeki orta vadede eğer düzeltirsek safra yollarını girelim dedi Ümit Hocanız. Çünkü çok düşkün hasta. Eğer bir kaçak başlarsa çok mutsuz olacak. O yüzden bugün sadece mideyle bağırsak arasında yeni yol yapalım dedik. Kolonu açtık arkadan şöyle gençler. Şuradan da şöyle şunu görün bakın. Evet. Şöyle şuradan gençler ee, şöyle tutalım. Yarın e, yeniden bir gastroenterostomi, hepatikojejunostomi yapacak olursak şurada bir ans bırakın. Bu tür vakalarda, iki aşamalı yapacağınız vakalarda on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmışın santimlerden falan yapın ki şu parçayı sonra alır buraya safra yolu yaparsınız. Ee, bir ikinci e, şans verdiğimizde bu hastayı besleyebildiğimizde. Şimdi şunu şuradan geçirelim gençler. Şöyle. Şöyle geçirelim. Dikişi verin bakalım. Elim üzerine leke olmasın arkadaşlarım. Evet. En azından şöyle gençler işaretledik. Midenin arkasından yapmayı özen göstereceğiz. Buralar gençler çok bu şekilde mide ödemli ve gevrekse iki sıfır kullanın. Çünkü üç buraya keser ve sizi üzer gençler. Onu da sizinle paylaşayım. Bu şu anda üçte çalışıyoruz ve hasta üzülecek. O yüzden iki ipekler istiyoruz. Evet. Şöyle şunu asalım bakalım. Normal diğer makas istiyoruz. Evet gençler. Mide ile bağırsak arasında yeni yol. Bu hastanın e, karnı içine hastalık yayılmadığı için çok ümit verici olacağını düşünüyorum. Hasta yakınlarının ısrarla hocam şans verelim diye demesi haklıymış. İpek kalınlaştırdık çünkü gevrek ve enflame olan yerde olmaz. Evet, mide çıkışı da çok kötüydü. Şimdi çok gentle bir şekilde gençler çalışacağız. Evet. Keyif alacaksınız. Kompreslerimizi getirelim. Şöyle bakalım. Şöyle şuralarını getirelim. Şuralarının olmasın. Evet. Verin bakalım ipeklerimizi. Elimizin üzerinde leke olmasın.
Ümit Hocam nasılsınız? Gençlerle biraz sohbet edelim.
Hmm, gayet iyi. Şu anda bir e, sorunlu hastamız yok. O yüzden iyiyiz. Bizim biliyorsunuz o dönemler birazcık sıkıntılı oluyor ama şu an iyiyiz.
Evet. Zor hastalar.
Zor hastalar, evet.
Bu an, pek çok hasta artık sokakta kalıyor. Bugün çok sorunlu hasta gördüm gene. Çok üzülüyorum.
Hmm.
Yani tıbbın profesyonel süreç yönetimleri gerçekten başarısız bir dönem yaşıyor.
Hmm.
Neden öyle oldu anlamıyorum. Yani toplumdaki başarısızlık tıbbı da sirayet ediyor gibi hissediyorum.
Yani bazı ameliyatlar e, iyi cerrah yanında biraz sabırlı cerrahı da, sabırlı aileyi de, sabırlı hastayı da istiyor. O konuda biraz bazen insanların tahammülü azalmış olabiliyor.
Bir de yani insanlar e, sonuç odaklı, yani nasıl yardım edebilirizden ziyade herkes kendi işini yapıp akşam eve gidip safety zone'a e, gizlenmek istiyor gibi hissediyorum ben.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sen nasıl?
Evet, evet, evet.
Yani hekim nerede?
Evet.
Hakim nerede? Akşam eve problemsiz gideyim.
Hı hı.
Bugün de problemsiz eve gittiğim gibi ılık suya, soğuk suya dokunmayıp sorumluluk almıyormuş gibi hissediyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamdaki düşünceniz aynı mı benimle bilmiyorum tabii.
Yani biraz öyle, evet, o manada biraz şeyler var ama bu işin e, yani doğasında da e, mücadele etmek var yani. Mecburen mücadeleyi bırakmamak zorundayız.
Hocam şöyle araları birer tane de atmamı istersiniz.
Evet.
Evet, mide ile bağırsak arasında gençler yeni yol yapacağız. Safra yollarını erteledik çünkü çok düşkün de hastamız ve tolere edemeyeceğini görüyoruz.
Hı hı.
Ama şans verebileceğiz bu hastayı, onu ümit ettim ben.
Evet.
Neden şans verebileceğiz diye düşünüyorum. Çünkü karın içine yayılmamış. Bu çok iyi bir haber.
Hı.
Evet. Buyurun hocam. Evet, açabiliriz burayı artık. Yapabiliriz diye düşünüyorum hocam.
Evet.
Penset alalım. Aldım. Önce gençler her zaman için e, boş taraf açın. Boşalmayan taraf bir anda önünüze kirletebilir. Yeter değil mi hocam bu kadar?
Hı hı. Yeterli, gayet iyi.
Koterimiz de kanamasın. Koter biraz sonuna getirsin gençler. Bu son günlerde buna benzer ameliyat çok görüyorsunuz gençler. Bunların hepsi sokakta kalan hastaları nasıl yardım ederiz ameliyatı. Burası kanamasın. Sonuna gelin koterde. Üzülüyorum. Evet. Şurası uygun değil mi hocam?
Hı hı. Gayet güzel.
Yeter bu kadar.
Mideyi gördüğünüz gençler ne kadar gevrek ve ödemli olduğunu. Midenin içi yorgun artık.
Ameliyattan önce boşalttık bir de şeydi. Aspire tabii doluydu.
Doluydu.
Kalın e, bir şey taktık, nazogastrik boşalttık.
Evet. Buralar her an kanayabilir, o yüzden kontrol edin gençler. Eskiden buraları ayrıyeten dikerlermiş. Hatırlıyor musun Ümit Hocam?
Evet, yani evet bizim asistanlığımızda da özellikle böyle ödemli. Biraz o, o pilor şeyi bitince bence biraz o da azaldı.
Midelerde.
Artık çok şey görmüyoruz böyle bir ameliyatta. Dilate mide nadir, şaşırıyoruz yani görünce.
Evet. Evet. Getirin bakalım P D S. Bu kadar yeter mi hocam? Biraz daha açayım.
Evet, yeterli. Yeterli bence.
Evet.
iki sıfır P D S veriyorum.
Evet. Gençler şuradan başlayacağız. Mukoza ile birlikte burayı dikeceğiz artık. Bunlar bu ameliyattan defalarca gördünüz gençler. Şey yapmayın. Hani bunu artık şurada mide ile bağırsak arasında yeni yolu klasik tekniğimize uygun yapacağız artık. Şunun ucunu asabiliriz bir şeyle. Evet, şimdi dönelim gidelim. Birkaç adım sonra biraz kameramanımızın eli dinlensin isterseniz birazdan çağıralım gençler sizi. Gençler gördünüz mü? Çok ödemli olduğu için çok dikkatli gittik. Bu ödemin bir tane zararı vardır gençler. Ödem geçince e, buralar gevşer. Gevşeyince de damarlar açılır ve sonradan kanama riski olur. O yüzden çok dikkatli gitmemiz lazım yani. Evet. Gençler şöyle şuradan da geçelim. Evet. Şöyle de gidelim. Gençler şöyle de geleyim. Evet. Buradan da içine bağlayıp bırak. Şimdi gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Çok güzel bir anastomoz yaptık.
Şimdi ince ince, sakin sakin, mideyi kesmeden tek tek size yardım edeceğim şimdi. Bakın. Açıklık çok güzel. İçimizde çok güzel. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Şu şey gençler, şunu şöyle öğreteyim bakın. Tam böyle dikişin atladığı yerden geçin. Mide çok ödemli olduğu için normalde biz e, bu düğümü ince bağırsak tarafına oturmak isteriz. Mide çok ödemli olduğu için bak mide tarafına koyduk. Çok ödemli, kesmesin diye. Hiç sıkmadık, haberi olmadı, orada durdurduk. Birazdan o gene, o da gene kesebilir. Çok sıkarsak bu dursun. Getir. Şimdi gene şuradan şöyle kalın almaktan korkmayın. Bunlar bu tür çok komplike ve ödemli vakalarda önemli. Bakın orada durdu. Bu arada sıkmadık ya, ödem geçince bu dikişler işe yarıyor, yaramıyormuş problemine kalacak. Şuralara. Şuradan. Evet. Kötü bir yer oldu. Neyse, kenarından oldu değil mi Ümit Hocam?
Evet.
Bu hastayı safra yollarını da aynı anda yapma planımız vardı ama riske atmamak da diğer planımızdı.
Evet, şu anda e, çok fikse ve bayağı bir brutal bir ameliyat olabilir. O yüzden biraz hasta toparlasın o zaman düşünüyorum.
Evet, toparlasın zaten ona göre de. Ama bu hasta için mutlu oldum. Kızlarının ısrarla babamıza şans vereceğiz duygusunu ciddiye aldım. Çünkü ben çok katabolik görmüştüm. Ümit Hocam o yüzden de hastanın videosunu incelemenizi istedim.
Hı hı.
Hatırlıyorsunuz, ameliyattan önce tartışırken bu hastaya şans verebilir miyiz diye.
Evet evet. Hasta. Hı hı.
Siz de verelim demiştiniz.
Evet.
Gençler gördünüz mü? Bakın dikişlerin topuzlarından faydalanıyorum. Oraya kesmesin diye oraya oturtuyorum. Ve Ümit Hocanız da orada inceden çaktırmadan size e, laf söylerken Ümit Hocanız da inceden ne diyorsun Ümran Hocam? <laughs> Evet. Evet.
Niye bana karşı şey yaptınız anlamadım. Ben ne demek?
Sen beni tanıyorsun ya öyle.
Çok laf söyleyemediniz diye mi öyle?
Evet. Bugün çok laf söylemedim.
Uzun süre kalamadınız ya, ondan mı?
Evet. Evet gençler, gördünüz mü? Bakın fıstık gibi oldu. Arkayı da çok güzel yapmıştık. Şurayı da güzelce yaptık mı?
Hastanın ödemi ve yorgunluğunu görüyorsunuz. Bu hastalar da gençler anastomozları, bu hastalar genelde kuru giriyoruz biz. E, anastomozu ama e, kuruyken yapmayı istiyoruz. Sonra doldurmak istiyoruz. Çünkü neden? E, bu ödemli dokudaki anastomoz daha zor oluyor. Kesebilirsin hocam. Değil mi Ümit Hocam?
Evet yani
Ama anestezi hadi dolduruverelim dedi. Fırsat vakit var. Biraz vakit. Bu vakiti de değerlendirelim dedi. Biz vakaya hazırlanıp girinceye kadar. Aha. Evet. Cırt diye kesti orası, gördün mü hocam?
evet, evet yani şey tabii ki çok
Evet. Ben hava atayım derken
trajik. Ama sanki ödemli de böyle daha hızlı yapıştığı için oradan da bir avantaj getiriyor olabilir.
o artık spek.
Biraz inflame olması.
O artık spekülasyon. Evet. Çok güzel oldu bence. Şunu bir şurayı istiyor musun hocam?
Hı hı.
Gerek yok mu?
Bence gayet güzel şu anda.
Şu tarafı istiyor musun?
Bakalım bu tarafa.
Evet. Şuraya da bir, bir iki tane koyayım. Gençler, Atilla Hoca'yı soruyorsunuz. Atilla Hoca'nın e, halen daha sporda. Antrenman yapıyor. Sabahtan akşama kadar. Şöyle hocam gevşek.
Ha, sporda derken ben spor arabasında zannediyorum.
Sabahtan akşama. Hayır hayır. Hayır, sabahtan halen daha şeyde. Ne derler onun adına? Ee, antrenman salonunda. Atilla Hoca yaşını söylemeyeceğim ama kendi yaşını bir on yaş geri çekmeye kesin karar verdi.
Yani yaşının yaşın hiçbir önemi yok.
Yaşını söylemem ama yani.
Yaşam stiline bakılırsa yaşın hiçbir önemi yok.
Evet. Siz spor arabanızdan memnun musunuz hocam?
Benimki Atilla Hoca gibi spor araba değil. Bu gerçek spor araba.
Sizinki aile arabası.
Evet.
Evet, tamam. Hocam bence çok güzel oldu. Şurayı da atarım bir tane.
Tabii. Hı hı. İnşallah hastamız bundan çok fayda görecek ve
Genç. Çok aşırı fayda göreceğini düşünüyorum. Çünkü karnı temiz, hastalık ilerlememiş.
hı hı.
Bu hasta günlerdir aç kaldığı için bu hale düşmüş.
Evet. Evet, evet.
Biz bu hastayı şiddetli bir beslenme programıyla daha radikal şans veririz diye düşünüyorum hocam. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, yani e, Bu hastanın bu hale gelmesi, bir kreatinin üçe çıkması, elektrolit dengesizliği, ya bu şey çok müsaade edilmeden pasajın yapılması, bir diversiyonu mutlaka yapılmış olması lazım zaten şimdiye kadar.
Evet.
Neyse.
Gençler çok güzel oldu. Kupkuru, tertemiz. Biraz nemliliği hastanın biraz yorgun ve fragil olmasından. Ee, şöyle dren de koyacağız. Efsun'u bırakacağız.
Hı hı.
Ondan sonra rahatlayacağız gençler.
Hı hı.
Süper. O zaman hiç uzatmayalım gençler. Şöyle Efsun'u bırak bakalım.
Hı hı.
Hadi gelmiş. Geçmiş olsun.
Jackson Pratt alalım onu.
Ellerine sağlık.